Avrupa'da elektrik ve doğalgaz fiyatları katlandı. İngiltere'de elektrik fiyatı dokuz ayda üçe katlandı. Doğalgaz fiyatları dokuz ayda Almanya'da yüzde üç yüz, Hollanda'da yüzde iki yüz yetmişin üzerinde arttı.
Birliği Komisyonu'nun iş ve sosyal haklardan sorumlu üyesi Nicolas Schmit, enerji fiyatlarındaki yüksek artış nedeniyle Avrupa'da enerji yoksulluğunun artabileceği uyarısında bulundu.
İspanya'da bir ilk yaşandı. Halk rekor seviyelere ulaşan enerji fiyatlarını protesto etmek için sokağa çıktı. Meclis binasına yürüdüler. Ellerindeki pankartlarla enerji şirketlerini ve hükümeti suçladılar. İspanya'da elektrik fiyatları son aylarda beş kat arttı. İspanya'da elektrik fiyatları son aylarda beş kat arttı.
Hastalık süreci iki bin yirmi iki yılı, yani bu yıl bir şekilde sonlanacak. Ancak bu sonlanana kadar dünya insanlığı yapılan baskılar ile çıldırtılacağını sizlere anlattık. Olaylar da buraya kadar geldi. Malum yılbaşı geçti. Avrupa ve dünyanın birçok yerinde baskılar çıldırtma noktasına kadar geldi. Ancak bu baskılar yaşanırken unutulan bir şey vardı. Psikolojisi bozulan Avrupa ve dünya ülkeleri aslında bir de bunun yanına enflasyon ve enerji olayının eklendiğinin farkında bile değildi. Dikkat ettiyseniz buna ilk baş kaldıran, yani kısıtlamalara ve hastalık olayına karşı çıkan devletlerin başında İngiltere olmuştu. İngiltere çok çok büyük bir hareket ile insanları sokağa dökmüştü. Gün geçmedi ki küresel yapı petrol ile ilk cezayı bunlara kesti. Bütün İngilizler benzinsiz kaldı. Akaryakıt istasyonları kuyruklarla doldu. Ve tam o esnada bir video hazırlayıp bundan bahsetmiştik. Bu tüm dünyaya yayılacak demiştik. Akabinde tedarik zincirini kırabilmek için kamyonların şoför yok bahanesi ortaya atılarak hem mazot hem benzin hem de gıda sevkiyatını sekteye uğrattılar. Bakın üstüne basarak söylüyoruz. Sekteye uğrattılar. Durdurmadılar. İsteseydiler durdurabilirlerdi. İşte asıl kıyamet o zaman çıkardı. Bu sadece bir gösteriydi. Ama bir sonraki atacakları adımın da başlangıcı oldu. Geçmiş seri videomuzda anlattığımız gibi petrol, para ve ilaç ellerinde ve dünyada şu anda fitili ateşlediler. iki bin yirmi iki içerisinde hastalık süreci bitmeden enerji krizine evirecekler. Ve artık gündemimize bir anda enerji girecek. Bunun nasıl olacağını elbet herkes merak ediyor. Biz kendimizden örnek vererek bunu anlatalım. Ondan sonra nereye gittiğimizi daha net anlayacaksınız. Barajlarımız dahil olmak üzere termik santrallerimiz, yani kömür santrallerimiz, güneş enerjisi, rüzgar gülleri ve doğalgaz çevrim santralleri olmak üzere Türkiye kendi enerji ihtiyacını kendi kendine karşılayabiliyor. Buraya kadar her şey tamam. Türkiye'nin enerji açığı yok. Ama bu demek değil ki Türkiye elektriğinin tamamını dışarıya bağımlı olmadan üretiyor. Elbette hayır. Örnek verecek olursak, Türkiye bu kadar barajlar ülkesi olmasına rağmen bütün baraj ve H E S projelerinin toplamı Türkiye'nin yıllık tükettiği elektrik